Nuri Alço'nun sağlık durumu, Bakan Koca'dan son dakika açıklaması. Türk sinemasının sevilen oyuncusu Nuri Alço'nun sağlık durumuyla ilgili güncel bilgileri sizlerle paylaşıyoruz. Eskişehir'deki evinde geçirdiği rahatsızlık sonrasında özel bir hastaneye kaldırılan ünlü aktör, Bakan Fahrettin Koca'nın açıklamalarıyla gündemde. altı Nisan Cumartesi günü evinde rahatsızlanan Nuri Alço, yakınlarının hızlı müdahalesiyle Eskişehir'deki özel bir hastaneye götürüldü. İlk muayenesinin ardından yoğun bakım ünitesine alınan Alço'nun durumuyla ilgili hastane yönetimi detaylı bilgi verdi. Bugün itibariyle Nuri Alço, özel hastaneden Eskişehir Şehir Hastanesi'ne sevk edilmiştir. Bakan Koca'nın yaptığı açıklamaya göre yapılan ilk tetkikler sonucunda kalp yetmezliği, akciğer ödemi ve beyin damar tıkanıklığı tespit edilmiştir. Hastanın bilinci açık olup tedavisi yoğun bakım ünitesinde devam etmektedir. Bizler de Nuri Alço'ya acil şifalar diliyor ve sevenlerinin endişelerini paylaşıyoruz. Sağlık durumu hakkında gelişmeleri takip etmek için bizi izlemeye devam edin.